Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta parkur çizeceğiz. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz ve Roblox'ta beni arkadaş olarak eklediyseniz kullanıcı adım bu. Arkadaşlık isteklerinizi kabul ediyorum. Bunların hepsini yaptıysanız hızlı bir şekilde videomuz başlasın. Haydi bakalım. Ana ne oldu, ben hemen öldüm ya. Of, niye böyleyim ki? Şunu bir çizelim. Şöyle bir şey yaparsam bence parkurumu tamamlayabilirim. Evet. Şöyle hoplayalım. Yıldızımızı aldık. Şurada nasıl bir parkur olayımız var? Burada taş gelecek bize. Taşın gelmemesini engellemek için şöyle bir şey yapsak engellenebilir mi? Engelledik mi şu an? Sanki yaptık gibi ama aha vallahi geliyorlar. Aman diyeyim, aman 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 aman. Oh kurtul. Allah! Düştüm ya. Of. Tamam, bu olay aşırı iyiydi de yani neden böyle oldu yine? İyi gitmem lazım. Aa, dur. Gelişini hemen görmem lazım. Şu yıldızımı aldım. Evet. Bakayım burada. Oo, buradan nasıl gideceğim ben? Şöyle bir şekilde gidebilir miyim acaba? Hadi inş. Heh, hopla hopla yavrum hopla. Evet, hoplamama gerek yok aslında. Bazılarından sığabiliyorum. Tamam, hoplayarak geçtik. Bir yıldızımı daha aldım. Bakalım buradan nasıl? Yer çekimi etkinleştirildi. Ha. Ben anlamadım. Buraya çizemiyorum. Şöyle mi gideceğim? Ha, buradan düşmemek için. Bir dakika, tamam yapacağım o zaman. Şöyle bir şey olsa. Gayet iyi gibi. İlerle bakayım. Tamam. Oh, buradan da yıldızımızı aldık. Şuradan şöyle mesela şöyle geçsem canım kalmayacak. Buradan hoplayamam. Şöyle koysam. Şunu şöyle hoplamalık mesafeler olsa. Hoplamalarda da hiç iyi değilim bilirsiniz. Şöyle. Şöyle. Aa! Belki geçerim ya. Ne diyorsunuz? Belki geçerim hadi. Şurada zaten zıplama detayı var herhalde. Anam tekrar zıplama detayı. Tamam. Vallahi geçtik. Aha, yıldızımızı daha aldık. Bu nedir? Aa! Puh. Var git yoluna usta. Yer çekimi yine etkinleştirildi. Evet buradan. Ha, evet vallahi süper süper süper.
Bana bir şeyler oldu. Hiç iyi değilim. Gayet iyiydi bence ama deneyelim bir. Ha, ilkinde bir hata yaşandı herhalde. Tamam. Yıldızımızı da aldık yine. Evet, burada yine bir şeyler. Oha, bu ne? Şurayı. Düşmelik mesafeleri şey yapmam lazım. Bir de şöyle yapsam herhalde olur gibi ya. Şöyle yapsam. Şunu da şöyle yapsam. Sanırım başarabilirim ya. Hadi bakalım. İnşallah başarırız. Nereye gidiyorum göremiyorum kendimi hiç. Heh. Başardık mı? Vallahi başardık. Bakalım. Evet. Buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle bir şey olsun. Hey, şöyle yapacağız. Bu hata oldu. Puh. Düşme düşme. Şöyle yapsam. Şunu da şöyle yapsam. Gayet iyi gibi. <laughs> Kafama gelmeyin lütfen. Lütfen. Evet. Buradan nasıl çıkacağım? Pardon. <laughs> Bu ne ya? Titreşimli. <laughs> Titreşimli. <laughs> Süper ya. Buradan çıkamayacağız arkadaşlar. Evet. <laughs> Şunda hata yaptık sanırım. Şimdi şöyle bir şey yaparsam net olur. Evet. Yine mi titreşimli yerdeyim? Neredeyim? Evet. Uçuyorum. Yaşasın. Hadi atla bakayım, atla yavrum. Oh tamam. Şurada bir yıldız var. Bu yolun sonu nereye gidiyor efendim? Umarım uçuruma gitmiyordur. Evet, yıldızımızı alabildik. Ha burada ya, aman yine uçurum olmasın da. Neymiş bu? Şöyle bir şey yapsam çıkarım gibi yani. Sanki. Çıktık. Şöyle bir şey olsa bir şey değil mi? Gayet iyi bence. Hoplarsak şuraya yetişiriz. Evet. Süpersin, süpersin, süpersin. Zaferler sıfır ama yani neden böyle? O kadar uğraşıyorum parkurdan gidiyorum, bir şeyler çiziyorum. Hala zafer sıfır. Aa, çok korkunçsunuz. Çabuk gelmeden anlamam lazım. Ya aman ya, aman ya. Dön dön. Şunlar hepsi bitse öyle gitsem mesela. Aman diyeyim. Sanırım bu hiçbir şekilde bitmeyecek gibi. Aa geliyor. <laughs> Gelme gelme. Gelme. Niye geliyorsun ya? Göremiyorum da nereden çıktığını. Aa ya of, geçemeyeceğim ben buraya herhalde yine.
Benim geçen geçemediğim parkur oyununa benziyor sanki. Geliyor, geliyor, gel. Buradan nasıl geçebiliriz ki? Ha, çizerek gayet de geçebilirmişiz ya. Oynayalım bakalım. Ha, bak bazıları gelmiyor böyle olursa. Tamam. Tamam. Sakın kafama düşmesin. Allah da beni kahretsin gerçekten. O zaman ne yapmam lazım ki buraya? Şşş. Olmaz bu. Şu taşları engelleyen bir alet yapsam mesela. Oo, aşağıdan çizmem lazım o zaman. Tamam. Şöyle bir şey çizsem ben de parkurdan ilersem. Evet, işte buydu. <laughs> Şu gidiş şeklime bakın ya, süper. <laughs> Muazzamım. Lan ne ara öldük ya. 2 saniye içinde ölüyoruz hemen. Ha? Hopla yavrum, hopla. Hoptek hoptek oynadık, evet. Ne haber Almira? Evet. Ha. Zor bir yermiş. Bak şimdi biraz bekleyeceğiz. Ana. Ha. Bir dakika, bunu nasıl halledeceğiz şu an? Çok zor bir şey. Bunu ne yapacağım ben algılayamadım ki. Hemen de bitiyor. Ama bu gidiyor hemen. Yani ne yapacağım gerçekten anlayamadım şu an. Deneyelim bir bakalım. Ölmezsek eğer ilerleyeceğiz gibi. Şurası bak uçurum gibi. Hadi hadi yavrum ya. Aman be aman. Nasıl çizeceğiz ki burayı? Ne yapabiliriz? Fırçanın boyutunu biraz arttırsak. Ay, arttıramıyormuşuz. Paramız yok çünkü. Temizleyelim bakalım. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Aha bak bu sefer geçebiliriz gibi ya sanki. Hopla. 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 Ha, geçtik bu sefer, vallahi geçtik. Evet. Yıldızımızı da aldık yine. Bakalım buradan nasıl ilerleyebiliriz. Okey. Temizleyelim biraz. Şimdi şöyle yapsam. Şuradan hoplayamadım gibi. Temizleyelim yani. Buraya kafam değebilir gibi biraz. Şurayı da şöyle yapamıyoruz tabii ki de. Şöyle. Şöyle. Oldu gibi sanki. İlerle bakayım.
Buradan nasıl geçeceğiz? Çok zor bu. Ben buradan nasıl geçeceğim bilmiyorum ki. Ne yapmalıyım ki? Ha, şöyle aşağıdan yapmalıyım herhalde bunu. Evet. Halledeceğim. Bir dakika. Bir dakika, şimdi hallediyorum. Şöyle aşağıdan yaparsam. Hatta biraz daha aşağıdan yavrum. Hı. İşte şöyle. Okey, gayet iyi oldu. Yürü bakayım. Evet. Aferin. Şuradan da hoplayalım. Ha. Orada bir aralık bırakmıştım. Geçebildik. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Tamam, buraya geçeriz. Şimdi buradan da böyle geçsek. Şuradan da şöyle insek. Olur gibi ama son detay biraz kayacak gibi. Vallahi kayıyoruz gibi. Ha, iyi geçtik ya, süper. %68 tamamlandık şu an. Bakalım buradan nasıl ışınlanabileceğiz? Ha, şöyle bir şey. Ya bunu nasıl yapacağız? Bir dakika. Bu çok garip bir şey ama. Ha, şöyle bir şey yaparsam bence bu bunun içine girer diye düşünmekteyim. Hadi ilerle ilerle ilerle. Oradan da bana geçme yeri olur gibi ama olmadı. O zaman şöyle bir şey yaparım ben de. Yok. Şöyle bir şey yapsam mesela. Hayır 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 ya hayır ya ama. O zaman şöyle bir şey yapsam. Şuraya hiçbir şey koymayacağım o zaman. Şöyle bir şey yapsam. Aa, niye ilerleyemiyorum? Hadi gidebilirsin. Kaldı bu da. Şöyle yapsam. Niye gitmiyor? Hadi hadi yapabilirsin ya. Geçemem değil mi buradan? Aa, biraz daha hakkım var. Bir dakika. Tamam, şunu şöyle bir yapayım. Tamam mı? Hayır, diğer tarafa git ya. Şöyle git. Tamam, bunu böyle yaptık ya. Şimdi şöyle bir şey yapsam. <laughs> Al işte. <laughs> Tekrar yapalım. Bunu nasıl başaracağım hiçbir fikrim yok gerçekten şu an. Aa, vallahi süper, bu sefer oldu gibi. Hadi bakalım. Aa, kafamız kaldı ki burada bizim. Evet, buradan geçemeyeceğiz gibi ya. Nasıl yaptık bunu? Ha, şurayı hiç yapmayacağız, şu detayı. Tamam. Şimdi ben şuna şöyle bir şey yapacağım. Düşmemek için. Altta kalan canı çıkıyor. Oo. Şöyle yapayım. Tamam. O oraya girsin be. Şimdi sonra ben buraya böyle bir şey yapayım. Bu sefer oldu gibi ya. Ama şuraya düşersem çıkamam. Niye çıkamıyorum? Yine kaldım ki ben burada. Nasıl ya? Nasıl kaldım ben burada? Ben anlam veremiyorum. Ben şu an neredeyim efendim? Gerçekten şu an biri bana nerede olduğumu anlatabilir mi? Böyle olsa bir geri mi çıksak? Vallahi burada kaldım. Çıkamıyorum hiçbir şekilde. Şuradan bir düşsem mi?
Heh. Şimdi belki doğru yola bulabilirim gibi. Evet. Evet, şükür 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 gerçekten. İşte bak oraya düşmemem lazımdı. Kurtuldum şu an. Evet, peki şöyle bir şey yapsak. Gayet iyi. Koş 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 koş. Bu kapıya açmak için düğmeyi çiz. Nasıl bir düğme? Ne demeye çalıştın anlamadım. Ha, oldu herhalde, evet. Düğmeye bir ağırlık yapmam lazımmış. Bakalım başka. Şimdi şöyle bir şey yapsam düşüyoruz, çıkamayız buradan. Yine şöyle bir şey yapsam gideriz gibi. Ama yukarıda kaldı. Şuradan yapmam lazım o zaman. Şöyle yaparsam buradan çıkamam. Nasıl yapacağım? Evet. Şöyle yapsam mesela. Mesela. Ama yine buradan çıkamam gibi ya. Değil mi? Yok, çıkamıyoruz. Şöyle. Oldu gibi sanki. Vallahi oldu gibi. Hadi bakalım. Git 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 git. Yine kapıyı açmak için düğme çizecekmişiz herhalde. Bakalım. Aha, bu düğmeyi nasıl çizeceğiz? Bu çok zor bir şeye benziyor. Evet, bayağı zor bence şu an bu. Ha? Ha, yaptım, vallahi yaptım. Aha, buradan ama geri nasıl çıkacağım? Çıkamayacağım. Evet. Düğmemizi çok güzel bir şekilde çizmiştik ama nasıl çıkacağız? Şöyle. Evet, benim düğme hareketlenmeye başladı gördüğünüz üzere. Ama şimdi ya nasıl yapacağım ki bunu? Şurayı açsam, şuradan şöyle yapsam bu düğme açılmıyor. Ya da şöyle yapacağım. Ondan sonra az önce ne güzel yapmıştım ya. Allah Allah. Ne güzeldi o. Heh. O zaman bir de ay, şunu yapmayacaktım ya. Of, tamam dur şimdi yapacağım. Şöyle bir şey. Düğmeler hareket etmeye başlıyor. Şöyle. Tamam. Bir de şuraya şöyle bir parkur yapacağım. Hadi buradan sonra çıkarız diye düşünmekteyim. Evet, parkurdan. Evet, süper. Bir dakika, ben nereye girdim buradan? Ha. Tamam, çıktık şu an. Bakalım. Buradan nasıl çıkacağız? Şöyle bir şey yapsak gayet de çıkarız gibi. Evet.
Bakalım. Yok, bu olmadı. Şöyle bir şey olsa biraz zorlanabiliriz. Evet, evet, evet. Ha. Dağa çıktık sanki. Oo, bu çok zor bir şey. Ama çok fenaymış. Şöyle bir şey yapsam hallederiz sanki ya gülüm. Ha? Anam, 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 anam. Evet. <laughs> Ben uyku moduna geçmiş durumdayım şu an. Hallederiz. Hadi halledeceğiz. Bakalım. Tam geldiği anda geçersek, hoplarsak olmadı. Biraz daha çizebiliyor muyum? Aa, vaktim varmış. Niye öyle yaptım ki? Selam, selam. Merhabalar. Şöyle yıldızımızı da alalım. Bak şimdi böyle şöyle bir şey çizsek. Şuradan şöyle çizsek. Şuradan da şöyle çizsek. Oldu gibi sanki. Bilmiyorum. Bayağı bir uzun bir parkur ama. Hadi bakalım çıkabiliriz. İnşallah. Hadi çıktık çıktık çıktık. Süpersin ya. Az kaldı az. Bakalım şimdi ne çizebiliriz? Bu düğmeye mi basmamız lazım? Abi ben buna nasıl basayım? <laughs> Ay bu çok zormuş bak. Ha, gider mi gider mi öyle? Vallahi gidiyor gibi. Allah vallahi gitti. Gitti de. Biz nasıl gideceğiz? Okey, bu buraya gidiyor gayet de gitmedi. Tamam tamam girdin. Sen girdin de. Biz buradan nasıl gireceğiz abim? Şöyle. Buradan gerisini nasıl atlayacağım? Çok az yapmam lazım. Bir nokta koymam lazım hatta. Şöyle bir noktayı koydum. Hadi yanlış yere gittim bak. Niye gittin? Nokta koydum. Şöyle. Oradan hoplama. Oradan hayır oraya gitme. Şuradan koydum. Evet. Demek ki 2 nokta koymam gerekiyor. Hatta 3. Ay, yapma ya yapma ya. En baştan. Şöyle. Uy! Hayır. Ölüyorum sürekli. Ha, evet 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 süpersin. Şöyle. Allah gitti şeyimiz. Puh. Buradan nasıl geçeceğiz? Burası çok zormuş. Burası aşırı ama aşırı zormuş. Gerçekten nasıl geçeceğime dair hiçbir fikrim yok şu an. Hadi bakalım. Hadi abi. Hadi geçebilirsin ya. Hadi hadi. Evet evet evet. Süpersin. Şimdi ne yapacağız? İpucuya bir baksak mı ya? Ne bu? Ne bu ipucu? Ne alaka?
Bayağı güzel bir ipucuydu ya. Çok sağ olun. Tebrikler. Hayatımda gördüğüm en saçma ipucuydu. Hayır, düşme düşme. Nasıl geçeceğiz buradan? Denesek mi bir yani? Ben algılayamadım nasıl geçeceğimizi. Abone ve like atsınlar videoya ise onları tuzlayarım. <laughs> Devam devam. Şurada beni bir hediye kutucuğu bekliyor gibi. Aha. Aha! Ne oldu? Yeniden mi doğduk? Ne oldu şimdi? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta parkur çizdik ve ben aşırı eğlendim. Beynimin sınırlarını zorladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Daha fazla Roblox videosunun gelmesi için ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.